Stephen Hawking iki bin dokuz yılında Cambridge Üniversitesi'nde zaman yolcularını davet ettiği çok şık bir parti düzenledi. Tarihi, saati, lokasyonu yazdığı güzel bir davetiye hazırlayıp ince düşüncesiyle geleceğe gönderdi. Şampanyalar, ikramlar, süslemeler, bannerlar, bir partide olması gereken her şeyi hazırlayıp gelecekten gelen dostlarını beklemeye başladı. Partinin geri kalanını videonun sonuna doğru anlatacağım. Ama önce gelin bakalım şu zaman yolculuğu fikri nereden çıkmış? İnsanoğlu neden çok çok eski çağlardan beri bu fantezinin peşinden hayaller kurup duruyor? İnsanoğlunun üstünde en çok hakimiyet kurmak istediği şey zaman. Çünkü bildiğimiz kadarıyla bir tek bizim türümüz öleceğini bilerek yaşıyor. Yani bir kedi ya da bir köpek öleceğini düşünerek ya da varoluşsal endişelerle hayatını geçirmez. Hazza yönelir ve acıdan kaçar. Hayatı bundan ibaret. Zamanın bizim bilincimizde bir sonu olduğunu bildiğimiz için zaman yönetimi konusu da ön plana çıkıyor. Zaman yönetimi konusundaki master planımız da zamanda yolculuk yapabilmek. İşte bu fantezi en eski çağlardan beri insanlığın dikkatini çekti. Ölümsüzlüğü arayanlar oldu. Çareyi reenkarnasyonda bulanlar oldu. Mısır'daki teknolojinin gelişmesi hala bazı bilim insanları tarafından zamanda yolculuğa, bazıları tarafından da uzaylılara bağlanır. Milattan önce yedi yüz yılında Hindu mitolojisinde Mahabharata destanında zamanda yolculuk hikayesi anlatılır. İşte insanlar ölümsüzlük ve zamanda yolculuk peşindeki hayallerini bin yıllar boyunca kurup anlatmaya devam ederken zamanda yolculuğu fanteziden bilime çeken kişi bildiğiniz üzere Albert Einstein oldu. Einstein'a kadar Newton'un doğa kanunlarına hakim olduğumuz için biz zamanı gezegenlerin hareketine göre belirlerdik. Ama bu farklı şehirlerdeki insanların ticaret yapmasını engelleyen bir olguydu. Çünkü farklı konumlarda oldukları için haliyle aynı saati kullanmıyor olurlardı. Ve insanoğlunun dünya üstündeki etkileşimi arttıkça artık Newton bize yetmemeye başladı.
What is time?
Tam bu ihtiyaç anında Einstein çıkıp zaman gözlemcinin konumuna, hızına ve nasıl hareket ettiğine göre değişir dedi.
You there with me? Faster. Faster. What is time?
İşte zamanda yolculuk teorileri bu üç değişkene göre hazırlanır. Hızın zamanı nasıl etkilediğini anlamak için ikizler paradoksuna bakın. Diyelim ki benim bir ikizim olsun.
Ben Gamze olayım, o da Başak. Sonra ben bir rokete bineyim ve ışık hızının yüzde doksan dokuzuna ulaşarak uzay boşluğunda seyahat etmeye başlayayım. Mars'a olası yolculuğumuzun gezegen hareketleri göz önüne alındığında yaklaşık yedi yıl sürdüğünü daha önce anlatmıştım. Diyelim ben de onlarla birlikte yola çıktım ve onlarla birlikte geri döndüm. Ama ben hiç durmadım. Işık hızının yüzde doksan dokuzuna ulaşarak yedi yıl boyunca gezip durdum. Döndüğümde benim için sadece yedi yıl geçmesine rağmen burada kalan ikizim için elli yıl geçmiş olacak. Yani o yaşlanmış ve ömrünün sonuna gelmişken ben henüz gençliğimin baharında olacağım. Hızın zaman üstündeki etkisini en basit yöntemiyle anlatmamız gerekirse ışık hızına yaklaştıkça zaman sizin için yavaşlar. Işık hızında zaman sizin için durur ve ışık hızına geçtiğinizde de zaman sizin için geri akmaya başlar. Einstein bu teoriyi oluşturduğunda bütün aşamaları sadece teori halindeydi. Ama teknolojimizin gelişmesi ve roketlerimizin hızlanmasıyla en azından hızın zamanı yavaşlattığı kısmı kanıtlanmış oldu. Ki milisaniyelik de olsa bu hızın ve kütlenin zamana etkisi hesaplanmamış olsaydı şu an hiçbirimiz navigasyonlarımızı sağlıklı bir şekilde kullanıyor olmazdık. Hatta navigasyonlar olmaz. Çünkü uydular ve bizim aramızdaki zaman farkı yine Einstein sayesinde hesaplanıyor. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl kara deliğin fotoğrafı çekildiğinde onun da tam Einstein'ın belirttiği gibi olduğunu gözlemlemişti. Şu ışık hızına ulaşma kısmı da hala CERN'de çalışılıyor durumda. Şimdilik parçacıkları ışık hızının yüzde doksan dokuzuna ulaştırmayı başardılar. Diyelim ki bunu kütleler halinde de yapmayı başardık ve dünyanın çevresine çok hızlı gidecek bir tren rayı inşa ettik. Ve az önce anlattığım bu roketle yaptığım şeyi dünya üstünde yapmaya başladık. Böylece isteyen misafirler için bir zaman yolculuğu acentesi kurmuş oluyoruz. Zaman yolculuğunu mümkün kılan bir diğer faktör de kütledir. Biliyorsunuz her cisim uzay düzlemini kendi kütlesi oranında esnetir. Bunu çarşafa atılmış küçük bilyeler olarak düşünebilirsin. Ve uzay düzleminin eşitlenmesi için kütlenin oluşturduğu eğri kadar zamanın da yavaşlaması gerekir. İşte kütle çekimi, yani her kütlenin birbirini çekmesi ve kütle zaman eğrisi bu matematikle olur. Yani çok çok büyük kütleli cisimlerin yanında dolaşırsanız tıpkı ışık hızına yaklaşmanız gibi zaman sizin için yavaşlayacaktır. Mesela kara delikler, binlerce güneşin çarpışıp patlayıp çökmesinden oluşan süper kara deliklerden birinin yörüngesine girdiğinizde ama içeride düşmemeyi başardığınızı düşünün. Kara deliğin içine çekilmekten kurtulup oradaki radyasyondan etkilenmeyip bir de sizin gibi yörüngede dönen diğer gezegenlere çarpmadan bir şekilde oradan çıkarsanız Bunu da bir zaman yolculuğu makinesi olarak kullanabilirsiniz. Kara deliklerle bağlantılı bir diğer yöntem de solucan delikleri. Aslında buna Einstein Rosen köprüsü de denir. Ama Einstein Rosen köprüsü, yani bu iki bilim adamının anlattığı solucan delikleri zamanda yolculuğa izin vermez. Çünkü bu iki bilim adamının anlattığı solucan deliği figürü bir uzay gemisinin içinden geçmesine izin vermeyecek kadar kısa sürede kapanır. Solucan deliğiyle zaman yolculuğu yapabilme fikri daha çok Stephen Hawking'in bebeğidir. Onun o meşhur kitaplarını bilirsiniz. Zamanın kısa tarihi, zamanın daha kısa tarihi, zaman daha daha kısa tarihi. Ama şu an YouTube'da olduğumuz için ben size zamanın resimli kısa tarihinden bir iki görsel göstermek istiyorum. Zamanın resimli kısa tarihi. Bu da en popüler bilim kitabı. Eminim birçoğunuzda vardır ki bazı yıllar İncil'den bile çok satmış. İşte Einstein ve Rosen köprüsü dediğimiz onların bahsettiği solucan deliği aslında az çok şuna benziyor. Yani hemen kapanan ve bir uzay gemisinin geçmesine izin vermeyen bir sistem. Hawking'e göre ise solucan delikleri bir demir yolu rayına benzer ama az önce anlattığım tek yönlü bir ray olarak düşünmeyin. Birbirinin çevresinde dönebilen, kesişimleri olan birçok istasyonu olan bir demir yolu sistemi bu. İki boyutlu olarak bu şekilde özetler. Üç boyutlu görünümü ise şu şekildedir. Ama aslında solucan deliklerini zamanı da işin içine kattığımız için dört boyutlu düşünmek gerekir. O da hemen hemen şöyle görür. Hawking'e göre solucan deliklerinin bir ucu bir zamana, diğer ucu başka bir zamana açılır. Ve bu şekilde solucan deliğinin bir ucundan girip diğer ucundan yaşayarak çıkabilirseniz zamanda yolculuğu gerçekleştirmiş olursunuz. Ama bu da kara delikler gibi tesadüfi bir yolculuk olacaktır. Çünkü istediğiniz yere solucan deliği açmanız mümkün değildir. Ve solucan deliğinin kütle çekimi çok çok fazla olduğu için sizin vücut bütünlüğünüzü korumanız da aslında pek mümkün değildir. Şöyle dünya üstünden düşünelim. Merkeze, yani çekirdeğe ne kadar yaklaşırsanız yer çekimi sizin için o kadar artacaktır. Ama solucan deliklerinin kütle çekimi dünyadan milyonlarca kat büyük olduğu için bu bir milimde bile çok büyük fark demektir ve siz aşağıdan daha büyük kuvvetle çekildiğinizde ve üst kısmınızda o kadar baskı olmadığında solucan gibi uzamış olacaksınız. İşte bu maruz kalınan çok büyük kütle çekimi bütün cisimlerin formunu bir spagettiye dönüştürür. Zamanda yolculuk deyince anlatmazsam olmayacağım ama çok kısa geçeceğim dede paradoksu var. Diyelim saydığım herhangi bir şekilde ya da kendi bulduğunuz yöntemle zamanda yolculuğu gerçekleştirdiniz. Geçmiş zamana gidip dedenizi vurdunuz. Dedeniz orada öldüğü için babanız olmayacaktır. Babanız doğmadığı için siz de olmamış olacaksınız. Siz olmadığınız için dedenizi vuran kimse olmayacaktır. Dedenizi kimse vurmadığı için babanız olacaktır ve bu paradoks kendi içinde bu şekilde dönüp durur. Dede öldürme kısmı çok büyük bir metafor olsa da geçmişe gidip değiştirdiğiniz herhangi bir şey kelebek etkisi yaratarak sizin zamanda yolculuk yapmanızı engellemiş olabilir. İşte zamanda yolculuk konusunda senaryo yazarken de teori yazarken de en çok düşünülen kısım budur. Ama mesela Einstein'ın teorileri zamanda yolculuğa izin verir.
Ve bilimde çokluk yoktur. Bir şekilde fizik buna izin veriyorsa mantığın da buna izin vermesi gerekir. Yani ya paradoksa çözüm bulmak gerekir ya da teoriyi reddetmek gerekir. Bilim adamları bu dede paradoksunu açıklarken üçe ayrılıyorlar. İlk teoriye göre hepimizin de aklına gelen ilk olasılık olarak geçmişi değiştirmek geleceği de değiştirdiği için dede paradoksunun içinden çıkamıyor ve bu yüzden geçmişe yolculuğu yok sayıyor. Ama bu fikir çok tek yönlü zamana ve Newton fiziğine uygun bir bakış açısı gibi geliyor bana. İkinci teoride Kip Thorne gibi bilim adamları yoktan enerji ya da madde var edilemeyeceği için geçmişte herhangi bir formda ortaya çıkmanızın imkansız olduğunu söylüyor. Yani siz kendi yaşadığınız bir zaman dilimine gitseniz bile oradaki formunuzda olmadığınız yeni bir kişi olduğunuz için aslında yoktan bir şey var etmiş oluyorsunuz. Ama bence bu da Newton'un fizik kanunlarında sıkışıp kalmış bir yöntem. Ve sonunda en umut vadeden üçüncü bakış açısına gelelim. Bu biraz daha yirmi birinci yüzyıla uygun. Biliyorsunuz kuantum salınımında bir parçacık aynı anda başka bir yerde de olabiliyor. Yani kuantum mekaniği bunu mümkün kılıyor. Yani gidip dedenizi öldürdüğünüzde alternatif bir paralel evrende hayat akışı bu şekilde olabilir. Yani geçmişe gidip dedenizi öldürdüğünüzde bu sizin geçmişiniz değil de bu yeni geleceğiniz olabilir. Yani o an deneyimlediğiniz alternatifinizde zaman oku tek yönlü değildir ve git gel yapmış olabilir. İşte dede paradoksunu çürüten tek teori çoklu evrenler teorisi. Profesör Leonard Susskind'ın mega evrenler teorisinde bu ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Videodan sonra araştırmak isteyenler onu araştırabilirler. Ya da belki ben bunun için başka bir video çekebilirim. Konuyu toparlamak gerekirse şimdiki elimizdeki hızla ve kütlelerle sadece navigasyon ayarlayacak kadar zamanda yolculuk yapabiliyoruz. Ama bu gelişmeyecek demek değil tabii ki. Daha önce iki şehir arasındaki zaman farkını bile eşitleyemiyor. Ha, videoyu bitirmeden Stephen Hawking'in partisinde ne oldu diye bakarsak partiye kimse gelmedi. Ama kim bilir belki de davetiye ellerine ulaşmamıştır. Ya da Stephen Hawking'i sevmemişlerdir. Zamanda yolculukla ilgili benim araştırdıklarım bu kadar. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.